Seni defalarca ikaz ettim. Benden sakladığın her neyse seni güçlü yapmaz, korkak yapar dedim. Bak, gözlerinde yine aynı korku var.
Bağışlayın hünkârım. Fakat bir gönül eğlencesini sizinle nasıl paylaşabilirdim?
Mesele gönül eğlencesi olsaydı ben bunu ne duyardım ne görürdüm İbrahim. Fakat sen yıllardır birlikteymişsin bu hatunla. Bir eviniz varmış. Karnında senin çocuğunu taşıyormuş. Ayrı bir dünya kurmuşsun kendine. Benden ayrı, benden saklı bir dünya kurmuşsun. Allah bilir daha neler saklıyorsun.
Hünkârım ben...
Şükret ki Hatice'm seni boşamaktan vazgeçti. Bağışladı. Nihayetinde mani olamadığı bir aşkla bağlı sana. Evlatlarınız var. Peki ben İbrahim? Ben nasıl bağışlayacağım seni?
Sizden gelecek her şeye razıyım ben hünkârım.
Ben sana dostum dedim. Kardeşim dedim. Senden istediğim tek şey sadakatti. Mutlak sadakat. Belli ki yine kibirine mağlup oldun. Bütün bunlara rağmen kendine sultan demeni başka nasıl izah ederiz? Eğer ay ışığıyım diyorsan kendine kibirle, o vakit dön de o ışığın esas kaynağına bir bak İbrahim. Nereden yansıdığına bak. Yazık. Ne zaman arkamı dönsem seni hep aynı çukurun içinde buluyorum. Her defasında elimi uzattım, çekip çıkardım seni o çukurdan. Lakin bu defa elimi uzatmayacağım İbrahim. Ya o çukurdan kendin çıkarsın ya da orada can verir gidersin. Çekilebilirsin.